Markete gideceksin, domatesi on liraya alacaksın. Ama burada yerinde domatesin kilosunu iki liradan satıyorlar. Gerçekten e, insanın bu kadar üretim sürecinde yer alan insanların emeğinin sömürüldüğünü görmesi çok kötü bir şey. Önemli. Eğer kırsaldaki üretimde verilen emeğin karşılığının doğru ve net bir şekilde alınmasını sağlayamazsak o vakit işte gençler maalesef üretimin parçası olmaktan vazgeçeceklerdir. Bizim üretimin gerçekten parçası olan gençlerin sayısını arttırmak adına somut çalışmalar yapmamız ve çalışmalar yaparken de özellikle elde ettiği kazancın yaşamını idame etmesine yetmesini sağlamamız lazım. Bunu sağlayabilirsek o zaman işte kırsalda üretimin parçası olan gençler her geçen gün artmaya başlar. Bugün kırsalda e, her ne kadar bir sahil kenti olan Antalya'da seraları geziyor olsak da e, çok fazla genç nüfus yok. Belirli bir yaşın üzerindeki kesim üretim sürecinin parçası ve gelecekte aslında bu süreci kim devam ettirecek soru işareti. Burada bu üretimi hali hazırda yapan insanların da kafasında bir soru işareti. Bu yüzden gençliğin erken yaşlardan itibaren tarımsal üretime olan ilgisini arttırmak için Türkiye'de model ihtiyacına gerçek manada ihtiyaç olduğunu söyleyebiliriz ve bu ihtiyacı karşılamak adına da elimizden geldiği kadar çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki Mart ayında inşallah seksen bir ilden gençlerin başvurusuyla şu anda yarın son başvuru günü ve sonrasında değerlendirmeleri yapacağız. Gençliğe de buradan müjdeyi verelim. Mart ayında önümüzdeki Covid süreci muhtemelen bitmiş olacak ve seksen bir ilden gençleri Konya'da buluşturmuş olacağız. Ve gençlerle oturup tarımsal üretimi ve kırsaldaki üretim sürecini bir kez daha konuşacağız. Biz konuşmaktan vazgeçmeyeceğiz. Emin olun, vazgeçmememizin temel nedeni de bunların politikaya dönüşmesini sağlamak. Bir taraftan yerinde üreticilerimizle bir araya gelip onların sorunlarını dinlemeye devam ederken, diğer taraftan da hali hazırda kırsaldan uzak olan, üretimden uzak olan, tarımsal üretime ilgi duymayan gençlerin ilgisini nasıl arttırabilirizin soru işaretlerine cevap arıyoruz. Bu manada gerçekten ülkemizde bir şeyler yapılması gerektiğinin bir kez daha altını çizmek istiyorum. Bakalım neler var neler yok, sizlerle birlikte bir gezelim, gezerken de sohbet edelim.
Sanki böyle ormanın içerisinde yürüyüş yapıyormuşsun gibi. Ormanda tek başına yolculuğa çıktığında hissettiğin huzur gibi aslında Covid on dokuzun içinden geçtiğimiz şu günlerinde hepimizin en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi tam da bu olsa gerek. Sağında domates, solunda domates, onun arkasında salatalıklar, diğer tarafta biberler. Şöyle yürüyüş yolu gibi bir düşünün. Neler var neler. İnsan burada olunca ister istemez neşeyi, huzuru, mutluluğu hissediyor. Gerçekten kırsalın insana verdiği mutluluk ve huzur apayrı bir olay. Tarımsal üretimin insana verdiği huzur apayrı bir olay. Geldiğimizden beri alanın içerisinde böyle gezinip tur atıyorum. Kendimi bir anda böyle çocukluk dönemindeki ormanda koşturan çocuklar gibi hissettim. Önümdeki yürüyüş yoluna bir bakarsanız nasıl muhteşem bir tablo olduğunu siz de görürsünüz. Hayal ettiğimiz şey de tam bu aslında. Hani gençliğin bu tür üretim yerlerinin parçası olmasını sağlamak. Ya baksana şuraya. Sağında böyle bir domates. Elini uzatacaksın. Koparıp dalından yiyeceksin. Biz de öyle yapıyoruz zaten. Efsane. İnsanlar hem buradan gelir elde ediyorlar çok ciddi anlamda. Hem de elde ettikleri gelirler sonrasında emin olun yaşamı hepimizden daha dinç ve daha mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Yani bir insanın tarımsal üretimin parçası olup da yaşlanması mümkün müdür? Sanırım değildir. Yani yol üstüne yol, her gün sabah geleceksin buraya. Akşama kadar buralarda yürüyüp gezeceksin. Ve bir taraftan da gelir ka-, elde edeceksin. Muhteşem bir olay. Ve bu muhteşemliğin parçası olduğumuz için kendi adıma bugün çok eğlendiğimi sizlere ifade etmek istiyorum. Kim bilir kimler geldi, kimler geçti bu ağacın altında. Kimlere eşlik etti ağaç. Şu güzelliğe baksanıza. Doğanın muhteşemliği. Hangi hikayelere ev sahipliği yaptı? Bu yollarda bizden önce kimler geçti ve bugün bize eşlik ediyor yollar. Kırsaldaki yaşam derken bir tek üretimden bahsetmiyoruz tabii. Bir de bunun doğal güzellikleri var. Doğanın içinde yürüyüş yaparken yürüyüş yaptığım yerlerde sizleri de gezdirmek istiyorum. Bakalım beğenecek misiniz? Şu ağaca baksanıza. Muhteşem bir güzellik. Gerçekten İnsan izlerken bile etkileniyor. Sonbaharın bitişinin işareti yapraklar ve tam da ağacın yaslandığı yerde muhteşem bir su birikintisi var. Doğa gerçekten insanı dinlendiriyor. Ve doğanın en güzel taraflarından bir tanesi de insanın kendini daha iyi hissetmesini sağlıyor. Özellikle beton yığınları psikolojimizi bozarken doğal güzel, güzellikler ruhumuzun dinlendiği güzellikleri bize sunuyor. Şöyle inersek şu suyun güzelliğine baksanıza. Ne de güzel akıyor. İnsanı dinlendiren, mutlu eden eşsiz güzellikler. Tam da suyu birikintisinin içerisinde bir kaya. Birazdan bağdaş kuracağım. Bu kayanın üzerinde oturacağım. Ve dakikalarca suyun sesini dinleyeceğim. Emin olun beton yığınlarının verdiği o ruh hali var ya, tamamından kurtulduğunuz bir ruh haline bürünüyorsunuz buralarda. Sadece su sesini dinlemek. Su sesinin hissettirdiklerini yakalamak. Hani sanki şehirde hiç yaşamıyormuşçasına bir günlüğüne bile geldiğinde mutlu olduğun kırsal, doğa, düşünsene burada koca bir ömrü geçirdiğini. Nasıl bir ruh haline bürünürsün? Muhteşem bir şey.